Kırılsa da baharım, bekleyen pencereler, akrebin gözlerinden geçse de denizlerim, simsiyah bulutların arasında ansızın çatlayan yüreğime koydu susuzluğunu. Gündüzümde ışığı, gecemde hilali var. Evimin tenhasında büyüyen melal var. Gemilerde aradım yüzünün görkemini, martılarda yoruldum, taypalarda vuruldum. Hüznü avutuyorum bir liman köşesinde, nefesini gizlemiş dalgaların sesi. Fırtınalar diner mi ulaşmadan sahile? Hayalim bozkırında kurt kapanıydı ömrüm. Nasıl da bir başıma kopardım dikenleri, nasıl da acımasızdı köprülerde yürüdüm. Uzaktan gülümseyip deniz fenerlerine, sonunda mahkum olup kapandım ellerine. Vurgun yemiş denizin dibinde volkandır aşk. Yaslı bir muammayı öğretir balıklara. Balıklar derde düşen aşığı avuturlar. Aşk ölünce kuşlar uçmayı unuturlar. Güneşle buluşmayı göze alan derdinde yağmur yüklü bir ömür paylaşır göklerinde. Eleğim sağma renkler düşürünce şehrayın, başlamalı yeniden içimizde bir ayin. Nefesimde rüzgarın gölgesidir olan, kanımda gözlerinin hasretidir boğulan. Melekler en çaresiz anımda buldu beni. Gaflet şarabı içtim, aşikar kıldı beni. Baykuşlar dahi mutlu bu habersiz dönüşen. Hangi yokuş daha yar olabilir inişten? Desturun var mı diye dururken eşiğinde, bizim olan bir kalbi bulsaydım beşiğinde. Biliyorum yalnızlık ekecekler bahçeme. Bu nehir yine sarhoş akar mıydı ülkemden? Biliyorum yağmurda yürüyecek kötürüm bir deprem ortasında yıkılır mıydı benden? Ah, ah, ölüm habercisi beyaz parıltılarım. Ah, ah, Azrail çağıran çizgileri yüzüm. Ah, ah, paslanan kılıcın dudağında sönen mum. Ah, ah, yolcuyu hüsranla buluşturan uçurum.
Kim bilir kelebeğin kanadından bakanı, kim bilir baldırında miskü amber kokan. Baharda yağmur olur yüreğim, gözünde sarı. Yakamozlar içinde kışın kar tanesidir. Derinden baktığında eritir aynaları. Bana binlerce yılın ıstırabıdır gelen. Bana dönmez yüzünü efsaneler güzel. Hayal kırıklığıdır avucuma dökülen. Ah, ah bir tutabilsem burçlarını güneşin, sessiz yürütebilsem zifiri gecelerde. Ah, ah küçük bir vatanım olsa kalbinde, senin kollarında, kollarında vuslatı yudumlasak evreni. Titrek bir suskunluğun nidasıydı tarihim, senin olsun otağım, varım yoğum, talihim. Susmalı ayrılığın uğursuz buğuları, yıkılmalı hayatı küçümseyen köprüler. Ah, ah idam fermanıyla yargılanan tan yeri. Ah, ah bir günün içimde kımıldayan elleri. Neden solsun bir çölün kumlarında şakayık. Sana tahtım da layık, bil ki bahtım da layık. Sana tahtım da layık, bil ki bahtım da layık.